Rahat. Sen.
Muammer Asubay Çavuş Kamil Ateş Emret Komutanım.
Kamil Ateş sen öldün. Karın var mı?
Var komutanım.
Lojmanda mı kalıyor?
Evet komutanım.
Hemen haber ver, yeni ev arasın. Lojmanda çok fazla tutmayacaklar. Niye? Öldün! Anam baban hayatta mı? İyi. Cenazeni ona göndeririz. Sen uyursan ölürsün. Sen uyursan ölürsün. Sen de ölürsün, sen de ölürsün. Uyursanız astsubayım. Uyursan ölürsün. Sen uyursan herkes ölür. Ölürsün. Sen uyursan ölürsün. Ölürsün. Uyursan ölürsün. Ölürsün. Sen uyursan ölürsün. Ölürsün. Sen uyursan herkes ölür. Cenazeni babana veririz. Sen
Melih Kokucu İstanbul. Emret komutanım.
İstanbullu. Öldün sen. Sevgilin var mı İstanbullu?
Var komutanım.
Yok artık. Hayırlısıysa başka biriyle evlenecek artık. Öldün oğlum sen, öldün. Annenizin gözü yaşlı. Hüngür hüngür ağlıyor kadın. Komşularınızın kolları arasında. Bileklerini ovuyorlar kolonyayla. Evladım diye ağlıyor. Evimin direği diye ağlıyor. Sen uyursan ölürsün. Sen uyursan ölürsün. Sen de ölürsün, sen de ölürsün. Uyursanız astsubayım. Uyursan ölürsün. Sen uyursan herkes ölür. Ölürsün. Sen uyursan ölürsün. Ölürsün. Uyursan ölürsün. Ölürsün. Sen uyursan ölürsün. Ölürsün. Sen uyursan herkes ölür.